Arkadaşlar merhaba. Evet, bayağıdır, uzun zamandır Roblox videosu çekmemiştim ama size çok güzel bir haberle geldim. Yıllar sonra sözümü tutmuştum. Benim kanalım 15 like olacak demiştim. Siz 125'e yakın like atmışsınız. Hani şey, saklambaç oyun videosunda demiştim zaten. Evet, Antarktika seferine gideceğiz. Ama yanımızda bir misafirimiz olacak. Tabii ki de Kartal. 2 gün sonra açıklanacak. Bu seriyi kaçırmamanız lazım. Birinci kampta videoyu bitireceğiz. İkinci kampta bitireceğiz. Üçüncü kampta bitireceğiz. Dördüncü kampta bitireceğiz. Yani sıra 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 böyle bölümler çekeceğiz. Evet, kendinize iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Kartal'ı hiç görmediğinize eminim ve bay bay. Bu duyuruyu kaçırmayın bu arada.